Köpeğinizin en sevdiği şeylerden bahsederek telefonda konuşun.
Alo. Efendim. Parka mı gidelim? Parka. E benim ödül maması almam lazım ama. Ödül maması alıp... Aynen, ödül maması almam lazım. Çocukların ödül maması yok. Hem onların da mama vakti. Anneyle babayla dışarıya çıkmayı çok seviyorlar onlar. Pist kovalıyoruz onlarla. Evet, ödül maması. Sende kaç tane ödül maması var? Tam ben geleceğim de. Alo, sesin kesildi. Tam parka gidelim. Tam gidelim parka. Parka gidelim, okey. Ben okeyim. Ödül maması da alalım yanımıza. Olur. Olur.